Evet. Arkadaşlar, elinizi tekbirlerle indiriyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Arkadan bıraktı bak. Allah ekber yeter artık dedi. Allah ekber demek istiyorlar.
Hadi genç hanım bakalım.
Arkadan bıraktı bak. Allah ekber yeter artık dedi. Allah ekber demek istiyorlar.
Aynen doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar, kıymetli misafirler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, nikah benim sünnetimdir.
İstanbul'da.
Nikah benim sünnetimdir. Kim nikahtan yüz çevirirse o bizden değildir buyuruyor. Ya Resulallah biz seni diyerekten nikahımızı başlıyoruz. Şahitlerimiz kim?
Ne yok?
İki kişi alalım. Şöyle arkadaşlar. Gel şöyle. Gel, gel kardeşim. Evet. Kardeşlerim, aynı şeyde olduğu gibi, resmiyette olduğu gibi sormak zorundayım. Allah Resulü öyle buyuruyor. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadı ve şahitlerin huzurunda Meltem Hanım, Talip Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Bunu üç defa sormak zorundayım. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadıyla ve şahitlerin huzurunda Talip Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadı ile ve şahitlerin huzurunda Talip Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi? Sizler de şahit oldunuz mu?
Evet. Evet.
Evet bakalım. Kızımız üzerinden yük attı. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadı ile ve şahitlerin huzurunda siz Talip Bey, Meltem Hanım'ı eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Biraz da canlı alalım.
Evet.
Maşallah. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadıyla ve şahitlerin huzurunda Meltem Hanım'ı eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Son defa soruyorum. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavli, İmam-ı Azam Hazretleri'nin içtihadıyla ve şahitlerin huzurunda Meltem Hanım'ı eş olarak kabul ettiniz mi?
Hadi bu sefer baharat. Evet.
Maşallah. Evet, evet. Biz de bu güzel günü bir Kur'an-ı Kerim'le süsleyip duamızı yapalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yekûlûne Rabbena innena âmennâ feğfir lenâ zunûbenâ feğfir lenâ zunûbenâ ve qinâ azâbennâr. Es-sâbirîne ve's-sâdikîne vel-kânitîne vel-münfikîne vel-münfikîne vel-müstağfirîne bil-eshâr. Sadakallâhul azîm. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdini ve veffikni ila hakkı ve ila darigin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve efu anne ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fazlike ya keramike ya ikramel ekramin. Ve ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve qina azabennar ve qina azabennar. Allahümme inni uridu en üceddilel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni uridu en üceddilel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni uridu en üceddilel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme inni eselke ilmen nafian ve rizkan dayyiben ve amelen mütekabbelen bi hurmetil Fatiha. Allah mesut ve bahtiyar eylesin.
Amin. Amin.
Devam edebiliriz artık. Nereye gidiyor davallar? Şimdi devam edebiliriz.